Belediye başkanımızın bize layık gördüğü şey budur. Küçük bir esnaf olarak, hatta ben küçük bir esnaf da değilim, küçüğün en küçüğü. Bana iki seçenek verildi. Buyurun bakın. Burası benim dükkanım. Sadece iki koltuğum var. Çalışma mekanım sadece bu kadar. Kendi yağımla kavrulan bir insanım. Devletimden bu zamana kadar hiçbir zaman için bir fayda görmedim. iki bin T L daha aldı. Benim vergi borcum var diye alamadım. Sigorta borcum var diye alamadım. Şu iki koltuktan günlük kazancım iki yüz ve iki yüz elli T L. Bilemedim üç yüz. üç bin lira kadar kira ödüyorum. bin lira kadar elektrik ödüyorum. Kaldığım yerde burası. Şu kadarcık sadece. Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Evet. Burası da benim yaşam alanım. Çünkü bu pandemiden dolayı ben kira ödeyemedim. Ev kirası ödeyemedim. Hatta iki kirada borcum var. Bugün de elektriğimi kesecekler. Kesim için iki fatura ödeyemediğim için elektriğimi de keseceklerini söylüyor.